Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, bu dersimizde sayıları onun e, kuvvetlerini kullanarak ifade edeceğiz ve bilimsel gösterimden bahsedeceğiz. Evet, sayıları onun kuvvetlerini kullanarak ifade etmeyi göreceğiz ilk önce. Ee, sayıları onun kuvvetlerini kullanarak ifade etmede virgüllerimizi sağa sola kaydıracağız. Ee, sizin sağınız e, sayınızın da sağı, sizin solunuz sayınızın da solu olacak biliyorsunuz. Ee, virgülünüz sağa kaydıkça üstünüz, onun üssü azalacak. Virgülünüz sola kaydıkça üssünüz artacak çocuklar. Bakın şimdi e, bu sayıyı görüyorsunuz. Ben bunu bin yetmiş bir çarpı on üzeri altı diye yazabilirim. E, aslına bakarsanız hep şöyle algılayacaksınız. Yanında eğer onun kuvveti yoksa bunun yanında on üzeri sıfır varmış gibi algılayın lütfen. Şimdi sola doğru gidiyoruz bakın. E, aralık sayın lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı buradayım. altı basamak sola gittim. altı basamak sola gittiysem onun üzerine altı arttırmam lazım. Yani on üzeri sıfırın üzerine altı arttırırsanız on üzeri altı olur gördüğünüz gibi. Ee, bir basamak daha buraya kayarsanız, yani yine sola kaydık, on üzeri yedi oldu. Bir basamak daha kayarsak on üzeri sekiz oldu gördüğünüz gibi. Bir basamak daha kayarsak on üzeri dokuz oldu. Sola gittikçe onun üzeri artar, sağa gittikçe onun üzeri azalır çocuklar diyebiliriz. Buradan e, yine e, bu sayımızın yanında on üzeri sıfır varmış gibi düşünebilirsiniz. Bu sefer sağa gitme durumumuz var. Bakalım kaç basamak gitmişiz sayalım. Aralık sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyerek çıkış yapabilirsiniz. E, yedi basamak nereye gittiniz? Sağ tarafa gittiniz. Sağa gittiyseniz yedi azaltmanız gerekiyor sıfır. Dolayısıyla dört çarpı on üzeri eksi yedi olarak elde edersiniz. E, herhangi bir virgül kaydırma söz konusu ise artık sıfırla devam edersiniz sağa gitmeye. sıfır, sıfır koydum. on üzeri eksi sekiz oldu bakın. Bir tane daha sıfır koydum. on üzeri eksi dokuz oldu diyebiliriz. Şimdi Dünya ile Güneş arasındaki uzaklığı vermiş bana metre cinsinden. Bunu, bir, e, bunu farklı yollarla ifade et, e, etmemi istiyor. Bakalım nasıl yapmış burada yine. E, biraz önce de bahsettim. Yanında herhangi onun bir kuvveti yoksa, onun kuvveti varsa onun üzerinden al, alçaltma ya da arttırma yaparsınız. Ama herhangi bir şey yoksa onun üzeri sıfır varmış gibi düşünebilirsiniz bunun yanında. E, virgül sayınızın sonundan girip sonundan çıkar çocuklar. E, buradan giriyoruz bakın sola doğru gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gittik. E, dolayısıyla bin dört yüz doksan altı çarpı on üzeri sekiz yazma şansına sahibiz burada. Bir virgül daha yine sola giderseniz üzerini bir arttırırsınız. Bir virgül daha giderseniz bir daha arttırırsınız. Bir virgül daha giderseniz bir daha arttırırsınız. Sola gittikçe artıyorsunuz, sağa gittikçe azalıyorsunuz çocuklar. Bir virgül daha giderseniz e, bir tane daha arttırırsınız. on üzeri on iki olarak ifade edebilirsiniz.
Bakın burada yine bir örneğimiz söz konusu. Ee, burada x'i bulmamı istiyor benden e, çocuklar. E, iki milyon dört yüz bini ben bunun yanında yine on üzeri sıfır varmış gibi algılayarak e, şuna benzetmeye çalışacağım. Bu hale nasıl getirebilirim bakalım. Kaç adım gitmem lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şuradayım altı, yedi, sekiz. Yani sekiz adım gitmem lazım. Ne tarafa gittik? Sola gittik. Sola gittiysek onun üzerine e, arttırmam lazım. O yüzden on üzeri sekiz olur. E, bu durumda şunlar birbirlerine eşit olduğuna göre bunlar da birbirlerine eşittir. X nedir buradan? sekizdir deme şansına sahipsiniz. Burada e, yine şu sayımızı ne yapacağız? yirmi sekiz virgül altıya dönüştürmeye çalışacağız. Yine yanında on üzeri sıfır varmış gibi düşünebiliriz herhangi bir sayınız yoksa eğer. E, sonundan giriyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, dört basamak gitmemiz iki yüz seksen altıyı elde etmemize yeterli olacaktır. E, sola gittiğiniz için nedir? E, onun üzerine dört arttırırsınız çocuklar. E, bu olur. E, bir basamak daha gidiyoruz bakın. E, bir basamak daha gidersek ne yapar? yirmi sekiz virgül altı çarpı on üzeri beş olur. Çünkü sola gittiğiniz için üzerine bir arttırmak zorundasınız. Buradan e, sizin sayınızda e, şuna eşittir. yirmi sekiz virgül altı çarpı on üzeri k diyebilirsiniz. Bu buna eşitse onun kuvveti onun kuvvetine eşittir. K'nızın buradan beş olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet. Şimdi geldik buraya. Ee, bir virgül ikinin yanında on üzeri evet. Şimdi bir virgül ikinin yanında e, on üzeri sıfır varmış gibi ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. E, ben buradan bin iki yüz elde etmek istiyorum. bin iki yüz elde etmek istiyorsam sağa gitmem gerekiyor. Ne kadar gideceğiz? Bakalım. bir gittik. E, artık virgülden kurtuldunuz. Sıfırla devam edersiniz. iki gidiyorsunuz. üç gidiyorsunuz. Sağa gittiğiniz için onunuzun üzerine ne yapacaksınız? üç azaltacaksınız çocuklar. Bu durumda bin iki yüz çarpı on üzeri eksi üç elde edersiniz. Buradan da z'nizin eksi üç olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Yine aşağıdaki eşitlikleri onun kuvvetleri şeklinde bulalım. X'leri bulmamızı istiyor çocuklar buradan bize. Bakalım hemen. Şimdi e, burada yedi virgül iki elde etmemiz için sola bir, iki, üç, dört adım gitmemiz gerekiyor.
Şöyle yapalım. Sola dört adım gitmemiz gerekiyor. Sola dört adım gidersek ne yaparız? on üzeri sıfır varmış gibi düşünüyoruz biliyorsunuz yanında. Ne yaparız? on üzeri dört arttırmamız gerekir. Burada yine sola yedi adım gidiyoruz. Yine on üzeri sıfır varmış gibi düşünüyoruz yanında. Ve on üzeri yedi elde ediyoruz. Ee, burada çocuklar sağa doğru beş adım gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş adım bakın gördüğünüz gibi. Sağa gittiğimiz için beş azaltmamız gerekiyor onun üzerine. Eksi beş olarak e, karşımıza çıkıyor. Çünkü bunun yanında yine on üzeri sıfır varmış gibi herhangi bir onun kuvveti varsa eğer on üzerinden düşme e, ya da yükseltme yaparız. Ancak herhangi bir kuvvet yoksa ne yaparız? on üzeri sıfır varmış gibi algılayabiliriz. Yine yedi virgül üçü elde edebilmemiz için burada ne yaparız? E, sekiz adım da buraya geliniyor. sekiz adımda sağa doğru gitmemiz söz konusu. Sağa gittiğimiz için eksi sekiz şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi gelelim bilimsel gösterime. A bir gerçel sayı e, olmak üzere eğer A'mızın mutlak değeri bire eşit, birden büyük, ondan küçük ise e, ve n bir tam sayı ol, olmak üzere A çarpı on üzeri n gösterimine biz çocuklar bilimsel gösterim adı veriyoruz. E, burada n üst e, on üstü, e, on üzeri n üstü kısım onda taban biliyorsunuz. E, A çarpı on üzeri n bana neyi verecektir? Üslü gösterim verecektir. Buradaki tek e, kural n'in e, tam sayı olması ve a'nın belirtilen aralıkta olmasıdır. E, bu belirtilen aralığa düşürebilmemiz için de biraz önce öğrendiğimiz e, virgülleri sağa sola kaydırmaları kullanacağız. Evet, bilimsel gösterimlerini yazalım diyor. Bakalım şimdi çocuklar. E, bilimsel gösterim mi bunlar? A şıkkına bakalım. sekiz virgül yetmiş beş çarpı on üzeri iki demiş. sekiz virgül yetmiş beş bire eşit birden küçük ondan, e, bire eşit birden büyük ondan küçük olduğu için zaten benim değer aralığıma giriyor. E, on iki de tam sayı zaten. Bu zaten e, bilimsel gösterim olarak hazır olarak verilmiş e, bir durumda size. Ama B şıkkına bakacak olursak sıfır virgül sıfır sıfır yüz yirmi beş bu nedir çocuklar? E, sıfır, bire eşit birden büyük ondan küçük bir değer aralığında değildir. Virgüllerimizi kaydırarak ne yapacağız? Bu değer aralığına sokmaya çalışacağız bu katsayıyı. E, bir, iki, üç basamak kaydırırsam bir virgül yirmi beş olur ve benim değer aralığıma girer. üç basamak sağa kaydırırsak onun üzerine ne yapmamız lazım? üç azaltmamız lazım. Dolayısıyla e, eksi onu üç azaltırsanız on üzeri eksi on üç olarak karşınıza çıkar. Evet, bunun yanında herhangi bir onun kuvveti yoksa on üzeri sıfır varmış gibi algılayabiliyorduk biliyorsunuz. <coughs> Bu durumda e, değer aralığınıza düşebilmesi için katsayınızın bir, iki, üç, dört, beş, altı adım. Yani üç virgül sıfır sıfır bir oluyor. Değer aralığınıza düşüyor. altı adım e, sağa gitmeniz gerekiyor. Sağa giderseniz onun üzerine ne yaparsınız? Azaltırsınız. Dolayısıyla şu şekilde bir bilimsel gösterime sahip olursunuz. Yine bunun yanında da on üzeri sıfır varmış gibi algılayabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adım gitmemiz gerekir. Gördüğümüz gibi on üzeri eksi yedi olarak yazabiliriz.
Evet. Yine Mars'ın Güneş'e olan uzaklığın kilometre cinsinden vermiş arkadaşlar bize. Ee, bunun bilimsel gösterimini e, olarak ifade etmemi istiyor. Ya, yanında on üzeri sıfır varmış gibi düşünüyorum. Bilimsel gösterim olabilmesi için bire eşit, birden büyük, ondan küçük aralığına girmesi gerekiyor. Onun katsayısının. Ee, o yüzden sola gitmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak sola gitmem lazım. Sola gittiğim için ne yaparım? Onun üstünü sekiz arttırmam gerekir diyebiliriz. Helyum, e, helyum atomunun çapını vermiş burada çocuklar. Bakın burada bana. E, yine yanında herhangi bir onun kuvveti olmak için on üzeri sıfır varmış gibi görebilirim. Katsayıyı değer aralığını düşürmek için sağa doğru adım atmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir e, adım atmamız gerekiyor çocuklar. Evet, on bir adım atmamız gerekiyor. E, şuna gerek yok. dört virgül dokuz çarpı on, on üzeri e, eksi on bir olur çünkü on bir azaltırsınız diyebiliriz. Şimdi sonraki basamaklardaki sıfır sayısı, sondaki basamaklardaki sıfır sayısı. E, burada e, on üzeri n'de e, onun üssü kadar sıfır vardır çocuklar. N tane sıfır vardır diyebiliriz. Ee, yine dört çarpı on üzeri n şeklindeki sayıların son basamağını onun e, kuvveti kadar, yani üssü kadar sıfır vardır diye bahsedebiliriz. Basamak sayısı peki. Burada mesela e, dört çarpı on üzeri n dedi. Burada n tane sıfır var bir kere. E, önündeki katsayı kaç basamaklıysa bunun yanına n, n'i ekliyorsunuz ve bu kadar basamaklı bir sayı elde ediyorsunuz E, diyebiliriz. E, tabanı iki ve beş olan çarpım durumundaki sayılar çarpma işleminin özelliklerinden yararlanarak tabanı on olan sayıya dönüştürülerek basa, sondan kaç basamaklı sıfır olduğu ya da kaç basamaklı sayı olduğu kolaylıkla hesaplanabilir. Şimdi bunlarla ilgili örnek vereceğim size. Mesela işlemin sonucu kaç basamaklıdır diyor. Bakalım. Biz ne yapacağız bunu? Çekebildiğimiz kadar iki ve beşleri çekerek ortak bir üst altında birleştirerek on elde etmeye çalışacağız ve buradan istediğimiz sonuca ulaşacağız. Bakın beş üzeri on altıyı aynen yazdım. beş zaten istediğim bir şey. dört yerine ikiyi yazalım. ikinin kuvvetine. Yani ikinin karesi yazarsak üzeri on dersek beş üzeri on altı çarpı iki üzeri yirmi olur. Ben bunları ortak üst altında birleştirebilmem için iki üzeri yirmiyi parçalamam gerekir. Yani şu şekilde.
beş üzeri on altı çarpı iki üzeri on altı çarpı iki üzeri dört oldu. Üstleri eşit olduğu için aynı üst altında birleştirebiliriz bunları. Yani on üzeri on altı çarpı iki üzeri dört yazabilirsiniz. iki üzeri dördümüzün değeri on altıdır. Bakın şuranın değeri on altı çarpı on üzeri on altı diyoruz. Ee, ne oldu çocuklar? Şimdi sondan, sonucu kaç basamaklı bir sayıdır diyor. on altı tane sıfırımız on altının arkasına eklenecektir. E, sonuna eklenecektir. E, on altı tane sıfır buradan geldi. İki basamakta on altı sayımızın basamak sayısı. Toplarsak ne yapar? on sekiz basamaklı e, bir sayı elde ederiz. Sondan kaç basamağı sıfır deseydi de on altı basamağı sıfırdır diye cevap verebilirdiniz. Evet, yine benzer bir soru. İşleminin sonucu kaç basamaklıdır sorusu. Bakalım şimdi. Amacımız iki ve beşleri bir elde etmek. Sonra ortak üssü altında bunları birleştirerek on elde etmektir. yirmi beş yerine beşin karesi yazabilirsiniz. Üzeri üç. sekiz yerine ikinin küpü üzeri dört yazdım. yüz yirmi beş yerine de beşin küpü yazdım. Ee, otuz yerine de çocuklar e, üç çarpı iki çarpı beş yazabilirsiniz diyebiliriz. Amacımız bütün ikileri ve beşleri çekmek. Şimdi bakalım. Buradan e, ne geldi çocuklar? E, beş üzeri altı. E, buradan ne geldi? beş üzeri üç ve beş üzeri bir geldi. Üstleri toplarsak beşleri tabanları aynı olduğuna göre. E, buradan ne gelir? altı, üç daha dokuz, bir daha on. Yani beş üzeri on geldi diyebiliriz. İkilere bakalım. E, iki üzeri on iki geldi buradan çocuklar. Bir tane iki de burada var. iki üzeri on üç. Hemen şu üçümüzü de aynen yazıyoruz. Ee, bunların üstlerinin eşit olması lazım birleştirebilmeniz için. O zaman iki üzeri on üçü parçalıyorum. beş üzeri on çarpı iki üzeri on çarpı iki üzeri üç çarpı üç yazıyorum. Ve şurası ne oldu? on üzeri on oldu. Ee, iki üzeri üç çarpı üç nedir? sekiz çarpı üçten yirmi dörttür. yirmi dört çarpı on üzeri on. Peki bu kaç basamaklıdır? yirmi dördün sonuna on tane sıfır eklemek demektir. yirmi dört iki basamaklı bir sayı. on tane sıfırınız gelirse on iki basamaklı bir sayıdır diyebilirsiniz. Sondan da on basamağı sıfırdır, şey, on basamağı sıfırdır diyebilirsiniz. Evet. Teşekkür ediyorum çocuklar. Bugünkü dersimizde bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.